Selamun aleyküm kardeşler, arkadaşlar, hayırlı günler. Şimdi gösterge çerçevesini söktük. Sökerken başımıza neler geldi? Bu lamba buradaki ekran olmadığı için yanıyor. Bakın bizim güzel kardeşimiz, elektrikçi kardeşlerimiz. Biri bu. Attıkları civatayı gösteriyor. Biri bu. Biri bu. Birisi de bu. Bakın bu civatanın hiçbiri göstergen değil arkadaşlar. Panelin değil. Tam yerinde açtı, görüyor musun fan?
Batırayım mı?
Bir milim yok, elleme şefim. Şimdi şu kaç kuruş arkadaş, şu kaç kuruş. Bakın orijinal kendi civatası bu. Hepsini değiştiriyoruz. Bu Nevşehir'den gelen arabamız, son tutuşlarını yapıyoruz arkadaşlar. Şu kadranı bu kaçıncı oldu? Belki birkaç videoda söylemişimdir. Bu kadranla oynamayın arkadaşlar. Araba yüz beşte fan açıyor. Fan açmış durumda. Şeyimiz nerede? Ver şefim. Fan açtığı için ısı düştü. doksan üçler civarında şu anda. Şimdi araba yüz beşte fan açıyor. Bu kadranla oynuyorlar arkadaşlar. Isıyı R ile M arasında fan açacak hale getiriyorlar. Bak şimdi. Hesap çok ortada. Şimdi şunu kapatayım, titreşim yapmasın. Ben bununla bir şekilde oynadım. Diyelim ki. Şöyle de odaklandırayım. Bakın ısı tam R ile M arasında gösterge, araç fan açıyor. Halbuki yüz beş derecede. Şimdi R ile M arası yüz beş ise M ile A arası kaç olur? Veya A ile L arası kaç olur? A ile L arasına geldiği zaman, bu A'ya geldiği zaman bu araba lokur lokur su kaynatır. Adam da der ki daha kırmızıya bir sürü yer var. Devam eder. Bu sene böyle onuncu mu, on birinci mi, on ikinci mi bu iş başımıza geliyor. Şu kadranla oynatmayın arkadaşlar. Elektrikçi arkadaşlar siz de lütfen bununla oynamayın. Bu bu kadar düşmez normalde. Şu anda onu tedavi ediyoruz. Arkadaşlar niye oynamayın? Böyle dört beş tane motor yaptık bu sene. Adam diyor ki ısım yarıdaydı. M ile A arasına gelmişti diyor. Araba birden yavaşlamaya başladı diyor. Ne oldu? Conta yaktı sanıyor. Halbuki pistonlar klepaj yapmış. Her taraf perişan berbat olmuş durumda. Araç bize geliyor, motorunu yapıyor.
Arkadaşlar biz burada evde işimiz yoktu. Hele bir dükkan açak, biraz para kazanak. Böyle bir düşüncemiz yok. Biz bu araçları yaşatmaya çalışıyoruz. Bu araçları üreten mühendise de saygımız var. Kullanan vatandaşa da. Ama böyle orijinalin dışında işler yapmayın. Ya gerçekten motor ısısını düşür. Göstergede de düşük kalsın. Tamam, ben senin elinden öpeyim kardeş. Ama gel kadranın içine direnç at, bilmem ne at, ısıyı düşür. Bunlar yanlış hareketler arkadaşlar. Şimdi ben bu saati komple parçalayacağım. O bölgeyi orijinaline getireceğim. Gitti üç saat. Yani bize de yazdık. Biz burada keyif için şey yapmıyor. Ben askeri personeldim arkadaşlar. Askeriyede işçi kadrosunda posta başı olarak görev yapıyordum. İstifa ettim. Dükkan açtım. Son altı aydır. Yani bir şeyler yaşatmaya, bir şeyler güzellikler oluşturmaya çalışıyor ama böyle böyle olmaz bu işler. Yani bu adamın arabası yanar ama adamın arabanın yandığından haberi olmaz. E ne, ben ısıyı düşürdüm. Lan motorun ısısını düşürmedin, sen göstergeyi düşürdün. Allah'ın kulu. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar birinci kademe fanı A ile L arasında açar düşük devri. Yüksek devri de L'nin hemen çıkışında L ile ters L arasında açar. Bunu daha önce videolarda söyledim. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Orijinal yeri ora. Ha adam fan müşürü eklemiştir bizim erken fan açma sistemimiz gibi. Gerçekten ısı doksan derecede kalıyordur. R'de durur. R ile M arasında durur. O ayrı. Ama böyle oynayarak olmaz arkadaşlar.